Mavi denizlere inşallah Akdeniz'e açılacak. Türk'ün gücünü dünyaya haykıracak. İki misli büyüklüğündekini inşallah yapacağız. Uçak gemimizi daha da büyüteceğiz. Şu anda İngiltere bizimle denizaltı yaptırma noktasında işbirliğine gitmek istiyor. Attığımız yeni adımda da inşallah biz insansız denizaltı üretme noktasına doğru geliyoruz.
Diyelim ki arkadaşımız İHA'yı yapıyor. Sadece özel sektöre verirseniz bu da Türkiye için büyük bir risk. Neden? Yarın fabrikayı kalktı, Amerikalılara sattı.
Ya da Katarlılara.
Ya da Katarlara bizim tank paleti verdiğimiz gibi Katarlara verdi. Olmaz.
Daha şirket SİHA yapmadan satın alınmaya çalışan bir şirketten bahsediyorum. İsrail tarafından satın alınmaya çalışıldı. Satsalar da o zaman satarlardı.
Bunlar çünkü devlet düşmanı, millet düşmanı. Selçuk aşağı, Selçuk yukarı. Selçuk aşağı, Selçuk yukarı. Ya ne yaptı Selçuk?
Videomuza başlamadan önce yarın akşam kardeş kanalımız Gerçekler T V'de harika ve sürpriz bir video yayınlanacak. Arife günü sebebiyle sonra izlerim sakın demeyin. Lütfen izleyip yayın derim. Çünkü çok önemli konular açık açık haykırıldı. Sadece bu kadarını söyleyeyim. Şimdi devam edelim. Aslında bunlara söylenecek çok söz var ama artık söz yeterli değil. İcraat lazım. Bizim kullandığımız örnekleri Mete Yarar da kullandığını birkaç haftadır görebiliyoruz. Kılıçdaroğlu gençleri toplayıp sinsice bir açıklama yapıyor. Yani biz ona aslında fitne diyoruz. Bugüne kadar Bayraktar hakkında atmadıkları iftira, yapmadıkları algı kalmadı. Onlar hangi algıyı yaptıysa Bayraktar bir sonraki hamlesiyle bütün algılarını boşa çıkarttı ve rezil etti. O da yetmedi, atılan iftiraları mahkemeye taşıyıp oradan da haksızlıklarını ve iftiralarını sabitledi. Ben buradan soruyorum. Sayın Kılıçdaroğlu, şu anda Amerikan Temsilciler Meclisi'nde bir muhalefet partisinin başkanı olarak Pentagon'a, Pentagon'a bağlı Lockheed Martin'e, DARPA'ya veyahut başka bir askeri kurumuna, şirketine tek kelime laf edebilir mi? Soru çok basit. Çıkacak ve diyecek ki Lockheed Martin özel bir şirket ya da Boston Dynamics, bu şirket yarın öbürsü gün dışarıya satılabilir diye bir fitne sokacak ve elini kolunu sallayıp o salondan çıkacak. Hatta yanında da bir de belediye başkanı olacak, o da tasdik edecek.
Yarın fabrikayı kalktı, Amerikalılara sattı.
Ya da Katarlılara.
Ya da Katarlara bizim tank paleti verdiğimiz gibi Katarlara verdi. Olmaz.
İnsanın aklı şuuru duruyor ya. Artık iş öyle bir boyuta geldi ki ellerinde done mone kalmadı. Atacakları bir iftira da kalmadı. Atacakları bir yalan da kalmadı. Bari bir fitne sokalım, milletin kafası karışsın. Bugüne kadar ne yaptınız? Bugüne kadar hangi uçak gemisini ürettin? Bugüne kadar hangi İHA'nın, SİHA'nın Türk Silahlı Kuvvetlerine katılmasına katkıda bulundun da koskoca Türk milletine akıl veriyorsun? Sen bu milletin aklıyla mı oynuyorsun? Bugüne kadar verdiğiniz zararlar yetmedi mi? Senin zihniyetindekiler zamanında Nuri Demirağları, Vecihi Hürkuşları, Nuri Killigilleri diri diri gömdürtmediler mi? Bu adamların parçaları bile bulunamadı. Hepsi şehit edildi. Sınırdan içeriye girebilecek bir düşmanın bile yapamayacağını yaptınız.
Nuri Demirağ'ın hayatının hikayesi. Okursanız onun da başına ne geldiğini görürsünüz. Onun da ne başına geldiğini görürsünüz. Tek kuruş para almadıkları halde, ceplerinden harcadıkları halde nelerin söylendiğini ve sonunda o fabrikanın nasıl kapatıldığının hikayesini bu ülkedeki sanayiciler biliyor kardeşim. Türkiye'de yerli ve milli olmanın bir bedeli olduğunu biliyorlar. Biliyorlar. Çünkü bu tecrübeden geliyorlar, bu ekolden geliyorlar. Özdemir abi kimin yanında büyüdü? Kimin yanında e, zaman geçirdi? Kimin yanında bir mühendis olarak çalıştı? Rahmetli Erbakan'ın. Türkiye'de yerli ve milli olmanın bedelinin ne olduğunu bilir.
Şimdi sıra Bayraktar'a mı geldi? Bir arada tutturdunuz Aselsan satılacak diye. Hatta onu da Katar'a satacaklar dediniz. Siz böyle konuştukça, siz bu şekilde iftira attıkça Türkiye her gün savunma sanayinde bir taşı daha yerine oturttu. Biz sosyal medyada milletimize bu konuları teker teker anlatabilmek için bütün milli olan insanlarımız bir araya geldi. Kanallar açıldı, videolar hazırlanmaya başlandı. Milletimize bilgi alıp o bilgileri derleyip aktardık. Tanıtımlarını yaptık. Çünkü burada konu vatanın savunmasıdır ve milletin birliğidir. Siz ise yapılan ne varsa yıkmak için elinizden gelen her şeyi yaptınız. Bu millet inanıyorum ki bir daha Cumhuriyet tarihindeki yaşanan o kara olayları yaşamayacak. Ve yüce Türk milleti o gün şehit ettirdiklerinizi bugün sizin önünüze yem olarak atmayacak. Dimdik hepinizin karşısına dikilecek. Size bir daha fırsat vermeyecek. Artık yeter diyoruz. Her canlının bir sabrı vardır. Bugüne kadar yaşadığımız kötü olayları da bir sabrı vardı. Ve o sabır artık sınırını aştı. Fitne sokmak da ne demektir yahu? Çık de ki ben iki tane daha uçak gemisi yapacağım. Çık de ki ben beş tane daha SİHA yapacağım. Veya ben uçan gemi yapacağım de. Böyle yalanlar at, biz de inanalım. İnanmak zorunda kalalım. Ama yapılmışlara iftira atmak, fitne sokmak, kendini ve hayatını bu işe vakfetmiş insanlara el uzatma, dil uzatma.
Diyelim ki arkadaşımız İHA'yı yapıyor. Sadece özel sektöre verirseniz bu da Türkiye için büyük bir risk. Neden? Yarın fabrikayı kalktı, Amerikalılara sattı.
Ya da Katarlılara.
Ya da Katarlara bizim tank paleti verdiğimiz gibi Katarlara verdi. Olmaz.
Sizin de bu konu hakkındaki yorumlarınızı merak ediyorum. Sizce de artık sınırları aşmadılar mı? Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi şu anda T C G Anadolu Sarayburnu'na demirledi. Milletimize açıldı. Biz şöyle bir yanından geçtik. İnanılmaz bir kalabalık vardı. Milletimiz görmeye gelmiş ve bugüne kadar hiç bu kadar büyük bir geminin yanından geçmemiştim açıkçası. İnsan gördüğü zaman bile iki kat daha fazla gurur duyuyor. Tabi Sayın Erdoğan dün akşam itibariyle verdiği müjdeye göre bununla yetinilmeyecek, bu geminin tam iki katı büyüklüğünde. Bakın burası önemli. Gemiyi İstanbul'da görenler ne kadar büyük gemi olduğunu gözleriyle görmüşlerdi. Bu gördüğünüzün de iki katı büyüklüğünde bir uçak gemisinin inşasına başlanacak. Görüşmelerin yapıldığı da belirtildi ve İngilizlerin adı öne çıkıyor. Aynı zamanda İngilizlerle insansız denizaltı projelerinde de görüşüldüğü yine Sayın Erdoğan belirtti.
Şu anda İngiltere bizimle denizaltı yaptırma noktasında işbirliğine gitmek istiyor. Attığımız yeni adımda da inşallah biz insansız denizaltı üretme noktasına doğru geliyoruz.
Gördüğünüz gibi devler artık sizinle işbirliği yapmaya yarışıyor. İşbirliği yapmak elbette ki kötü bir şey değil. Yapacağınız işi iki kat daha hızlandırırsınız. İkinci yapılacak geminin de yine Türkiye'de inşa edileceği bilgisini aldık. Her şey paraya bakar. Paranız varsa, gücünüz varsa, her şeyden önce mühendisliğiniz ve bilim adamlarınız varsa böyle uçak gemilerini takır takır yapıp ortaya çıkartırsınız. seksen senede yapılmayanı on beş sene gibi kısacık bir sürede ortaya çıkartırsınız. Türkiye şu anda yüz yılın dönemecine geldi. Dünya üzerinde Türkiye'ye kurulan bütün oyunları teker teker bugüne kadar bozdu. Asıl bundan sonra bozulacak oyunlar seçimden sonra olacak. Bunu hiç kimse unutmasın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.